Field Techno'dan hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bölümde görmüş olduğumuz Philips markasına ait arkadaşlar bir adet airfryer inceleyeceğiz. 4.1 litrelik bir versiyon bu cihazımız arkadaşlar. Airfryer 5000 serisi olarak geçmekte. 5000 işte 52555 olarak adlandırdığımız. Aynı zamanda Philips'in hem kampanyalı fiyatıyla öne çıkan hem de yani bir süredir, bir yıldan daha fazla bir sürede arkadaşlar en çok satan model olarak adlandırdığımız bu modeli sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet dostlar, şu an daha biz geldiğinden beri hiç poşetlerini çıkarmadık. O yüzden şu an izninizle poşet kısmını yırtarak açmak istiyorum. Daha önce kanalımızda bulunan farklı airfryer'lar da vardı arkadaşlar. O yüzden hani az çok airfryer'ları nasıl kullanacağıma dair bilgim var. O yüzden daha önceden bir kutu açılışı yapmadım açıkçası. Bunun sebebi de bu diyebilirim. Bu görmüş olduğunuz 1400 watt bir desteğe sahip olan bir cihaz. Ortalama 1500 ile 1000, 1500, 2000 watt ayarlarında değişiklik göstermekte bu tarz airfryer'lar. Bu da arkadaşlar Philips firmasının şöyle ön kısmını sizlere göstermek istiyorum. Philips firmasının en çok satan ikinci modeli, 5000 serisinin de en çok satılan modeli olarak adlandırabileceğimiz Airfryer'ı. Bu görmüş olduğunuz ürün arkadaşlar şu an kampanyalı fiyatıyla satışa sunuldu ve kampanyanın linkini de aşağı iletmek istiyorum. Link üzerinden de cihazımızın hem fiyatını görebilirsiniz hem de detaylarına ulaşabilirsiniz. Ben kutuyu açmakla devam edeceğim. Şöyle yırttım. Yine keza aynı şekilde orta kısmı da yırtarak ilerleyeceğim. Yırtamadım. Evet. Cihazımızı sizlerle beraber açıyoruz. HD 9255 olarak adlandırabileceğimiz bir model. Burada evraklar çıkıyor arkadaşlar. Bakalım Türkçe var mı? Ben var diye biliyorum. Bu görmüş olduğunuz kurulumda da ekstra olarak 41. sayfada bulunmakta. Burada daha basitleştirilmiş İngilizce bir kılavuz bulunmakta. Arka kısmında ise şöyle sizlere yakından ben yine çekip eklerim. Uygulama, işte hangi uygulamadan kontrol edeceğinize dair bilgiler bulunmakta. Burada bir adet garanti belgesi ve kullanım kılavuzu bulunmakta. Ancak zaten kutu içeriğinde bulunan seri numaraları sayesinde garantiden yararlanabiliyorsunuz. Faturanızı kaybetmediğiniz sürece bir problem olmaz. Ve ürünümüzün kendisini kutusundan çıkarıyoruz. Şöyle biraz da ağır. Dikey konulması hiç hoş olmamış. Hiç sağlıklı değil. Bakın gidiyordu. Aldığımız airfryer'dan oluyorduk arkadaşlar. İnsan bir kablosunu bantlar arkadaşlar. Philips'e sesleniyorum burada. Şöyle yan çevireyim. Aşağı kısımdan bantlanmış cihazımızı açalım.
Ben biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Çok başarılı bir airfryer olduğunu duydum. Özellikle kullanıcılar tarafından neredeyse %95'in üzerinde bir iyi bir dönüş var bu cihaz için. Bu da başarılı bir performans olduğunu söyleyebilirim. Şu aletimizi de kaldıralım.
A few moments later.
Evet dostlar, ben de yan kısmına oturmuş bulundum artık. Cihazımızı birazdan güç testlerine de sokacağız. Çok yönlü Rapid Air teknolojisi bulunan bir cihaz. Bunun beraberinde uzaktan bağlantılı 4.1 litrelik bir haznesiyle bizleri karşılıyor. Şöyle sizler için açalım. Hatta belki sesi size dinletebilirim diye düşündüm de çok sarmadı herhalde bir önceki videolardan. Cihazımızı çıkarabiliriz. Ekstra arkadaşlar içinde bir hazne aparatı bulunmakta. Bunu da çıkarmak için şöyle basınç uygulamamız gerekiyor diye biliyorum. Bakayım, çıkaramadım. Neden oldu? Evet, becerdim sonunda. Öndeki plastik kısmını yakından çekelim. İç kısmı biraz değişik duruyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle ısıyı düzgün bir şekilde yayabilmek için alt kısmında bir farklı bir sekans yapılmış. Burada da Nutrui veya Nutriu olarak adlandırabileceğimiz Philips'in bir uygulaması mevcut. Buradaki QR koddan da arkadaşlar şimdi biz de sizlerle beraber zaten indirip kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bu kısma basalım ve ürünümüzü kilitledik. İçinde tek bir adet ısıtma rezistansı bulunmakta. O yüzden birden fazla yemek zaten haznesi bulunmadığı gibi de pişirme yapamıyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar ister bu aparatta pişirin, isterseniz içinde bulunan demir aparatta pişirme işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak örneğin bir tavuk pişireceksiniz veya bir yemek yapacaksınız. Artık patates kızartmalarından falan uçtuk. Hani kek yapan var, ekmek yapan var bu cihazlarla. Biz de değişik bir yemek denemeyi düşünüyoruz artık. Çünkü hep patates kızartmasına örnek veriyoruz. Bunun sebebi de şu. Genelde bu cihazların hani patates kızartma amaçlı en çok kullanıldığı için ve herkes bunu bildiği için cihazı daha iyi anlatmak adınaydı. Ama ben de burada artık patlıcanlı bir yemek yapmak istiyorum. Bugün akşam menüsünü sizlerle beraber çıkaracağız. Cihazımızı yerine oturtturduktan sonra da aşağı kısmından yine aparat olarak çekebiliyoruz. Ağırlığı da arkadaşlar 1,5 kilogramlık bir ağırlık bizlerin karşısına sunuyor. Ham olarak tabii ki bunu söyleyebilirim. Bunun dışında da 1 metreden çok daha az, yani 0.8 metre olarak adlandırabileceğimiz bir bağlantı kablosu bulunmakta. Bunun içinde arka kısmına bir çıkıntı yapmışlar. Duvara direkt dayayamıyorsunuz. Bu çok hoş olmamış açıkçası. Yine bunun da detayını sizlere eklemeye çalışırım. Bunların dışında içinde görmüş olduğunuz aparat, buradan dediğim gibi cihazı çıkarabiliyoruz. Bastırdık ve yukarı doğru kaldırdık.
Bu görmüş olduğunuz aparatı yan kısımdan sökerek arkadaşlar yıkanabilir bir aparat haline getirebiliyoruz. Burayı tahminen yıkayamıyoruzdur ama ben yine kontrol ederim. Bu aparat da yıkanabilir olduğu için gerçekten başarılı. Çünkü artık airfryer'ları temizleme kısmında birçok dert yaratmakta. Kimisi içine pişirme kağıdı koyup yapıyor arkadaşlar. Hani bazı firmaların satın almış olduğunuz ürünlerin içine de pişirme kağıdı çıkıyor. Bunda öyle bir durum söz konusu değil ama zaten yıkanabilir bir aparat. 1400 wattlık bir güçle de hani diğer cihazlarla haznesinden dolayı da 4.1 litrelik haznesinde gerçekten standart verilerde pişirme işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunların dışında dediğim gibi bir uygulaması var. Şimdi hatta sizlerle beraber ben de indirmek istiyorum ve uygulamayı daha önceden hiç görmedim. Şöyle app link olarak çıkıyor. Philips Kitchen App diyor. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Yine bu kısma da eklerim. Hatta bir ses alayım. Sonra da indirmeyi başlatalım. Nutriu. Burada sağlıklı yemeklerin tariflerini bulabileceğiniz, yapılabilecek farklı yemekler, kekler, börekler, her şeyin tarifini koymuşlar. Meksika usulü mini tavuk dürümler. Mini tavuk dürüm yapılıyor arkadaşlar. Yani 3-5 tane tavuğu koyuyorsunuz küçük bir bizim gözleme veya börek yaptığımız o neydi ya yufkanın içine. Onlarla çok güzel çıtır çıtır dürüm yapıyor arkadaşlar mesela. En büyük öneri de bu. Biz de sizlerle beraber dediğim gibi benim şu an aklımda bir patlıcan közleyip arkadaşlar. Patlıcan karnıyarık böyle dönerli patlıcan veya kaşarlı patlıcan belki biliyorsunuzdur. Topan patlıcan veya işte uzun patlıcanın içini yarıyoruz. İçine biraz döner, biraz da kaşar peyniriyle beraber bu görmüş olduğunuz cihazın içine koyup 10 dakikada çok lezzetli bir hal aldığını söyleyebilirim. Şimdi isterseniz bir hem cihaz kurulumundan dolayı bir şarja takalım. Hem cihazımızı deneyelim. Ondan sonra da yemek yapma bölümüyle devam edeceğiz. Evet, sizlerle beraber uygulamamızı açtık. Burada akıllı beslenme vesaire diyor. Katılım sağlayın. Çerezlere izin vermeniz gerekmekte. Airfry kaydediyoruz. Bu arada burada çok çirkin duruyor. Şunu çıkaracağım ama azıcık daha bekleyeyim bari. Elektronik aletler ve cihaz ekleyelim. Cihazımızı çalıştırdık. Airfryer ekleyeceğiz. 5000 serisi. Bildiğim kadarıyla şu olması gerekiyor. Evet, devam edin dedik. Buradan izninizle Google'a devam edeceğim. Abone olmak ister misiniz diyor. Şimdilik istemiyorum. Gerçi içerikleri zaten takip edeceğim. Hani bu cihazı da uzun süre kullanırım diye düşünüyorum. Ve cihazımız geldi. Bağlantıyı yapmak için lütfen Wi-Fi fazla bulunun ve cihazınızı açın. AirFryer'ı kurun dedim. Şurada bir sekme bulunmakta. Buradan yanıp sönmeye başladığını görene kadar basılı tutun diyor. Biz basılı tutuyoruz. Bakın şu an diğer ayarlar gözüküyor. Basılı tutuyorum. Şurada Wi-Fi tuşu yanması gerekiyor ama yanmıyor. Arkadaş böyle olmaz ki.
Cihazı ben bir kapatayım. Çalıştırdım yanlışlıkla. Cihazı tamamen kapattık. Şöyle bastım. Şu tuşa basılı tutuyorum. Evet, Wi-Fi simgesi yanıp sönüyor. Şu an yanıp sönüyor. Seçtim. Devam edin dedim. Bu telefonu Philips Setup ağına bağlayın diyor. Şu an geldik. Burada bir adet Philips Setup bulunmakta. Şu an ayrıntılarda gözükmüyor. Evet. Tıkladım. Geri döndüm. Yo, ben direkt veririm uygulamayı kullanırken. Sıkıntı değil. Eşleştirmeyi onayladım. Şu cihaza basın dedi. Bastım. Evet, cihazımı onayladım ve eşleştir dedim. Buraya internet gireceğim. Girdim. Bağlandım. Wi-Fi ağını kurdum. Makineyi keşfetme diyor. Artık keşfeder misin lütfen? Bu işlem 30 saniye kadar sürebilir diyor. Ama bizim çok uzun sürmedi. Yani 10 saniye falan oldu şu an arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, tamamlanıyor. Bakalım. 20 saniye kadar oldu. Evet, gerçekten 30 saniye kadar sürüyormuş. Burada hem bu görmüş olduğunuzu Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Yani ürünümüzü, cihazımızı Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Hem de telefon üzerinden bağlantıyı eşleştiriyoruz. Şu benim gözüme çok battı ya. Bunu çıkarmazsam ölürüm herhalde şu an. Ama yırtmak mı gerekiyor? İnşallah izi kalmaz. Yok, kalmaz gibi duruyor. Bakın kalmadı. Şöyle size de şey yapayım. Bu arada cihaz bağlandı. Benim en sevdiğim ASMR videoları YouTube'dan <laughs> takip ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımızda çok fazla video bulunmakta. Sizler için daha fazla içerik üretmek adına çalışıyoruz. Yalnız izleyicilerimizin %99 civarı bir takipçimiz bizi sadece izliyor. Ben görmüş olduğunuz bizi takip etmenizi, aşağı kısımlardan, ayarlardan bildirimleri açmanızı talep ediyorum. Aslındaki amacımız, buradaki amacımız daha fazla takipçiye, daha fazla kişiye ulaşmak ve sizlere daha fazla ürün sunabilmek adına. Yani 100 kişi izliyor ancak %99'u kanalımızı takip etmiyor. Abone olmak biliyorsunuz artık YouTube'da hala ücretsiz. O sebepten dolayı rahatlıkla abone olabilirsiniz. Gelelim ürünümüze. Et pirzola diyor, çörek pasta diyor, sıcak tutun diyor. Mesela bir yemek koyduğunuz sıcak tutma modu da mevcut. Şimdi ben bir ön ayar yapacağım. Ön ayar modu. Patlıcan közleme, sıcaklık. 60 dereceden başlıyor minimum. 200'e kadar çıkıyor olması gerekiyor. Evet, 200'e ayarladık. Süre 18 dakika 20 dakika arası. Ben 20'yi seçtim. Buradan sebze seçtim. Yani brokoli diyor ama biz sebze olarak seçeceğiz. Ben bunu kaydettim. Közleme olarak. Ve bir tane daha kaydetmek istiyorum. Patlıcan. Şöyle dönerli patlıcan. Neydi ya karnı? Dönerli patlıcan yok. Dönerli karnıyarık diyeyim ben. Sıcaklık burada gene 130 derece. Porsiyon içinde tam 10 dakika pişirme yeterli oluyor. Burada da dediğim gibi artık hani et ya da hamburger seçebilirim. Dönere en yakın o var çünkü. Kaydettim. Yani 30 dakikada ben bu akşamki yemeği çıkaracağım gibi. Ama şu an internet bir tık yavaş geliyor. Bunun dışında ayarlara geldiğimizde şöyle cihazın bütün model numaralarını görebiliyorsunuz. Yazılım sürümü. Buradan sürüm yenilenebiliyor. Amazon'da da kampanya varmış. Bunu hiç reklam gibi aldık ama olsun. Kullanım kılavuzu burada bulunmakta. Size de göstermek istiyorum ama açmadı şu an. Ses SSS hiçbirini açmıyor. Şu an kastı galiba. Bir daha gelsin diye bekliyorum. Makaleler. Burada airfry somonu lezzetlendirmek için yapılacak fırsatlar. Pişirmeye aklınıza gelmeyen soslu patates vesaire. Bakın burada pişirme kağıdının üzerine çıkarmışlar mı? İçinden pişirmişler. Patatesi koyduk. Üstüne sucuk koyduk. Buraya farklı bir pizza gibi malzemelerimizi koyduk. Ve pişirdik airfryer'da. Bu da gayet güzel olabiliyor. Farklı balkabağı işte yemekleri. Yapabileceğiniz her şeyi burada örneklendirmiş. Alet burada. Tariflerin hepsi burada. Ve Philips'in çok yaygın tarifler kısmı bulunmakta. Çikolatalı yaban mersini tatlı, Cadılar Bayramı Oreo kaplı kek. Granola. Burada daha sağlıklı yiyecekler. Ben çok sağlıklı beslenmiyormuşum gibi hissetmeye başladım. Çünkü kızartma tarzı şeyler. Pratik öğrenci mutfağı. Ha, benim menüler burada. Tavuk nugget, muffin kaplı, benimle evlenir misin tavuğu. Bu neymiş ya? Kremalı sosa daldırılmış yumuşacık sulu tavuğun güneşte kurutulmuş domates ve otlarla zengin kombinasyonu sayesinde viral olmuş pratik bir tariftir. İyi, evlenecek olursam bu yemeği yaparım <laughs> dermiş. Burada menünün bütün detayları, yağ oranı, protein oranı, karbonhidrat oranı her şeyi mevcut. O yüzden rahatlıkla yapabiliyoruz. Ben bir de cihazı şöyle sıcak tutma modunda uzaktan pişirme açıyoruz. Devam ettik. Burada tabii ki onay vermemiz gerekiyor. Sıcak tutunu açtım. Tam 30 dakika boyunca içeride bulunan bir derece arkadaşlar. Bunu yine ayarlardan seçiyorsunuz. 80 derecelik bir açıda şu an ısınmada, özür diliyorum. 80 derecelik bir derece sıcaklıkta bu görmüş olduğunuz cihazı çalıştırıyoruz. Şöyle çekelim.
Ve cihaz kapandı. Geri taktım ve yeniden başladı. Burada zaten görüntüleyebiliyorsunuz. Ben şimdi buradan da durduracağım. Baktım cihaz evden uzağım. İnternete bağlandım. Tık, devam etti. Bu cihazımızın aynı internete bağlanmasına gerek yok. Elimizdeki cihazın bir internet verisi olması yeterli. Uzaktan Wi-Fi üzerinden bu cihazı kullanabiliyoruz. Dilerseniz şimdi arkadaşlar yemek pişirme kısmı olan en önemli kısmı ile devam edelim.
A few moments later.
Şu an biz patlıcanlarımızla bir kurulama işlemi gerçekleştirdik. Şu an patlıcanları ben diziyorum içine. Rahatlıkla pişebilecek bir şekilde dizeceğim. Sonra zaten sizler de görüyor olacaksınız. Şöyle biraz aralıklı koyalım. Evet, şöyle patlıcanlarımı göstermek istiyorum. Yaklaşık 18 dakika patlıcanları kızartacağım. Ondan sonra kaşar peyniri ve üstünü birazcık dönerle süsleyeceğiz. Belki patates de en üstte yerleştiririz. Şimdi ben burada uygulama kullanmayacağım. Uygulamayı göstermiştik zaten. Cihazı açtım. Buradan bu modların herhangi birini yapabilirim ya da uygulamayı da kullanabilirim. Burada tercih bana kalmış ama gerek yok. Ben buradan sebze pişirme, mantar pişirme moduna tıklıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. mod. Hemen hemen mantar patlıcan aynı şekilde. Ben sadece süreyi azaltacağım. Burada 15 dakikaya çekeceğim. 20 dakika. Sonra da başlattık. İlk olarak dediğim gibi patlıcanı haşlayacağım. Üstüne bir döner, bir kaşar, bir de patates kızartması. Valla ben çok umutluyum. Umarım olur. Şeyden korkuyorum, patates kızartması çok yavaş piştiği için acaba dedim patlıcanla mı atsam? Hatta patlıcan süresini biraz azaltsak mı? Şöyle 10 dakika yapalım. Diğerlerini daha net yaparız. Patlıcanları hafif alt kısmı sıkıştırıp üstüne dediğim gibi bir üstlük üzerine tereyağı, özür dilerim, kaşar peyniri, en üstte de patates dizilebilir. Bakalım nasıl olacak. Bu arada patateslerimiz ve kaşarımız da hazır. Çok az durduruyorum. Bir sallattırıyorum arkadaşlar. Ve çok azıcık yağ ekleyeceğim ben. Şöyle. Biraz fazla mı kaçtı acaba diye düşündüm ama hiç sıkıntı yok. Ve devam edecek. Ben bu arada hatırlarsanız süreyi düşürmüştüm. Ama patlıcanı yaptıktan sonra acaba patatesler yanar mı diye düşündüm. O yüzden ayrı ayrı yapacağım. Süreyi çok az daha arttıracağım, yine 4 dakika kadar. Yani 5-6 dakika düşürmüşüm. 4 dakika düşüreceğim. Patatesleri de 10-20 değil 15 dakika kadar pişireceğim. Sonra hepsini beraber pişireceğim ki birbirinin içine çeksin diye. Bakalım, devam ediyoruz.
Evet, 30 saniye kaldı arkadaşlar. Şu an tam 30 saniye kaldı. 30 saniye sonra patlıcanları çıkaracağım ve patatesleri atacağım. Döner, onları da 15 dakika, yani 5 dakika az kızartacağım. Alt tavana patlıcanlar, ortaya döner, üstte patates, rende veya işte araya da rende, işte kaşar peyniri atabilirim diye düşünüyorum. Valla değişik, çok merak ediyorum nasıl olacağını. Biraz fırın usulü oldu ama acaba ters çevirip mi yapsak ya da tam tersi dizip tabağa mı direkt döksek, çok çözemedim. Bakalım şimdi deneyeceğim, bakalım nasıl olacak. 4, 3, 2, 1. Zaten patlıcanlar tamamen oldu. Acaba tam olarak şöyle yapsak. Evet, bence direkt öyle yapalım. Şimdi patatesler giriyor arkadaşlar. Bu arada dondurulmuş patates değil, el yapımı patates. Belki daha farklı olur diye düşünüyorum. Patatesi çok azıcık... Oh, bir tane gitti. Çok azıcık tuz atmak istiyorum izninizle. Ama tuzluğu nereye attım acaba ben? Çok az tuz ekledim. Biraz karıştırdım. Ve buradan yine 24 değil. Hadi 16 dakika yapalım. Ve 16 dakika sonra patateslerimizi de alacağız. Bir arada şöyle bir durum var arkadaşlar. Dediğim gibi temin hatırlıyorsunuz, çıkarıp çalkaladım. Arada bir komut veriyor, bir ses çıkarıyor. Çıkan sesle bir çalkalamanızı istiyor. Bu shake yapma işleminiz tamamen her tarafının doğru pişmesini sağlama amaçlı. Bakalım 16 dakika içinde bir kere daha yapacağız. Ondan sonra son raddeye geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an patateslerimiz de ev yapımı olduğu için bu şekilde kızardı ama bir problem yok, bakalım. Az daha kızarması gerekiyor galiba. Yok, gayet yeterli, gerçi şeyde de kızartacağız. Şöyle bitirelim onu. Şimdi aşağıya bu görmüş olduğunuz şeyleri dizeceğim. Hatta 2 dakika daha dediğim gibi. Kızara dursun. Ben alt kısmı düzenleyeyim. Onun üstüne diğer aparatları çıkaralım, malzemeleri yemek olarak hazırlayalım. Geldik artık arkadaşlar. Şöyle bir tabak daha çıkaracağım. Patateslerimiz tam bir çıtır çıtır oldu. Ev patatesi olduğu için de değişik bir pişme tarzı oldu ama o olsun. Şöyle elimle alacağım. Şimdi patlıcanları içine koyuyoruz. Artık patlıcanların da vakti geldi. Şöyle patlıcan tabağını kenara bırakalım. Şöyle hafif yerleştireceğim. Görüyor olacaksınız. Şu an bakın. Çok az bekletiyorum.
Şöyle iç kısmında patlıcanları yerleştirdik. Dağıttık diyelim yani. Şöyle. Umarım görüyorsunuzdur. Ben de bir kontrol edeyim. Bunu bu şekilde. Üstüne de dediğim gibi patlıcanları yaydıktan sonra, bu arada elim temiz. Ayrıca yemeği ben yani yiyeceğim. O sebepten dolayı hani bir şey yok. Rahatsız olabilirsiniz belki hani eliyle elliyor diye ama ellerim sadece yağlanıyor. Ona göre de zaten ellerimi hani yıkamıştım yapmadan önce. Şimdi arkadaşlar bunun için bir 10 dakika kadar daha kızaracak ama şöyle dönerimin paketini de yırttım. Üst kısma dönerlerimi. Donuk döner olduğu için daha önceden zaten pişmiş oluyor bunlar. O yüzden çok ekstra pişirme ihtiyacı duymuyorsunuz. Şöyle ben dağıttırayım onu. Evet arkadaşlar, yarım paketten biraz daha fazla döner doldurdum. Kaşar peynirini en son ekleyeceğiz. Onun sebebi de dediğim gibi kaşarın yanmamasını sağlamak. Çok az daha döner gider gibi. Şöyle 2-3 dilim. Kenarı da dolduralım. Üstünü tepeleme dönerle kapattık. Burada tavuk veya et kızartma modunu alacağım. 1, 2, yine 180 derece ancak süremiz daha önceden pişirildiği için 10 dakika olacak. 4 dakika kala da kaşar peynirlerini ekleyeceğiz. Ve başlattık. Bakalım son kısma az kaldı arkadaşlar. Bir sonraki kısımda sizlerle beraber yiyeceğiz. Evet dostlar, işlemimiz gerçekleşti. Yaklaşık 37-38 dakika sürdü diyebilirim. Hızlandırılmış çekimlerle size aralarda anlatmaya çalıştım. Pişirme işlemimiz gerçekleşti. Güzel de kokuyor. Şöyle sizlere görsel olarak göstermek istiyorum. Umarım nettir. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Altında ilk önce patlıcanlarımızı dilim dilim doğrayıp pişirdik. Onun üzerine patatesimizi pişirmiştik. Ev yapımı patatesdi. O patatesin üzerine dönerimiz ve kaşar peynirimiz, gerçekten başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Pişirme işlemi dediğim gibi 30 dakikadan biraz daha fazla sürdü ama biz çok fazla detay yaptık. Daha kısa yemeklerde pişirebiliyoruz ama denemek istediğimiz şey değişik bir şeydi. O sebepten dolayı ben açıkçası başarılı buldum. Hatta şu an sizlerle beraber izninizle tatmak da istiyorum ama çok sıcaktır bunun içinden de. Şöyle dönerinden, patlıcanından, patatesinden uyu. Umarım bana şu an küfür etmiyorsunuzdur.
Patlıcan pişmiş. Bir de dönerden ısıracağım. Ben gerçekten başarılı buldum. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber videomuzun son kısmı ile devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Philips firmasına ait olan bir Airfryer 5000 serisinin en çok satan modellerinden birini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. 4.1 litre ile de rahatlıkla 4 kişiye kadar yemek yapabileceğiniz 0.800 kilogram olarak adlandırabileceğimiz bir haznesi de bulunmakta. Bu hazne ile beraber rahatlıkla dediğim gibi 4 kişi için pişirme işlemi yapabiliyorsunuz. Bu ürün hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına yorumlar kısmından duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz ürünün en uygun fiyatlı linki bu görmüş olduğunuz videonun alt kısmında bulunmakta. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.